21 günlük ayna çalışmasına hoş geldiniz. Ben NeslihanGerim. Önümüzdeki 3 hafta boyunca sadece aynada gözlerinizin içine bakarak yaşamınızı nasıl dönüştürebileceğinizi öğreneceğiniz eşsiz bir yolculuğa hoş geldiniz. Ne çalışma yapıyorsak olalım. İlk önce en başta kendimizle çalışıyor olmamız, eşsiz, benzersiz ve sonsuz ruhumuzun farkında olmamız, gücümüzü hatırlamamız, kim olduğumuzu, her nefeste Yaradan'ın güvenli kollarında olduğumuzu, sevginin, neşenin, huzurun dışarıda aranılacak bir şey olmadığını, hepsinin aslında ta kendisi olduğumuzu, sonsuz kaynağı olduğumuzu her nefeste hatırlayacağımız bir çalışma olsun. Şimdiden hepimizin, bütünün en yüksek hayrına olsun. Ayna çalışmalarının ilham kaynağı ve yaratıcısı ünlü yazar Louise Hay'e göre kendimizi sevmeyi başaramazsak dünya yalnız ve karanlık bir hale gelir. Yapılan ayna çalışmaları ile kendimizi sevmeyi ve bu sayede dünyayı güven ve sevgi dolu bir yer olarak görmeyi başarabiliriz. Adım adım kendinizle konuşmayı, korkularınızın üstünden gelmeyi, kendinizi ve başkalarını affetmeyi, bolluğu bereketi karşılamayı ve stresten uzak bir yaşam sürmeyi öğreneceğimiz bir yolculuk olsun. Sadece saçımızı başımızı düzeltmek için değil, dişlerimizi fırçalarken değil, makyajımızı yaparken değil, beyler tıraş olurken değil, özellikle ve sadece kendi gözlerinizin içine bakmak için kendinize ayıracağınız birkaç dakika. Derin derin gözlerinizin içine bakmak, şimdiye kadar hiç yapmadığınız şekilde ve özenle, sevgiyle, anlayışla bakmak. Kendi kendimize yaptığımız tüm konuşmalar bir olumlamadır aslında. Kafanızın içindeki tüm bu diyaloglar size, sizi yansıtır aslında. Ayna çalışmalarında ilerledikçe ağzınızdan çıkan kelimelerin daha da farkında olacaksınız ve kendinize daha iyi bakmayı öğreneceksiniz. Başınıza gelen iyi şeylerde ayna karşısına geçip gözlerinizin içine bakıp teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu muhteşem, bu şahane şeyi yaptığın için sana teşekkür ederim diyor musunuz mesela kendinize? Ya da başınıza kötü bir şey geldi diyelim. Aynada gözlerinizin içine içine bakıp tamam, seni anlıyorum. Bu geçecek, bu geçici bir durum ve ben seni seviyorum, anlıyorum, güvendesin, yanındayım diyor musunuz kendinize? İlk başlarda zorlanabilirsiniz, direnç gösterebilirsiniz. Hatta zaman zaman yaptığımız çalışmaların saçma olduğuna ikna etmeye çalışabilir bile zihniniz sizi. Çalışmaları sürdürdükçe bunu bir oyuna çevirin lütfen. Düzenli uygulamalarda her gün bilinçaltınıza atacağınız olumlama tohumları size neşeli ve anlamlı bir hayat olarak geri dönecek. Gün be gün zihinsel ve davranışsal alışkanlıklara dönüşecek.
Hayatınızdaki değişimleri gözlemeye başlayacaksınız. Ayna çalışması kendinize verebileceğiniz en güzel hediyelerden biridir. Kendinizi ihmal etmeyin. Bir ayna gördüğünüzde kendinize merhaba demek, iyi görünüyorsun bugün demek, bol şans demek, sadece birkaç saniyenizi alacak minicik bir mola tüm gününüzü değiştirecektir. Şimdi ilk çalışmamız için hazırsanız bir ayna karşısına geçin ya da elinize bir ayna alın. En az tüm yüzünüzü görebileceğiniz büyüklükte olsun ayna. Ve gözlerinizin içine bakmaya başlayın. Nefesleriniz sakin akmaya başlasın bir taraftan. Nefeslerinizi tutmadığınızdan emin olun. Her nefeste daha derinlere doğru bakın gözlerinizin. Her nefes alışverişte biraz daha derinleşin. Dikkatiniz göz bebeklerinizde. Şimdi sağ göz bebeğinize odaklanın. İyice derinleşin sağ göz bebeğinizde. Nefesler sakin akmaya devam ediyor. Şimdi sol göz bebeğinize odaklanın, odaklanın, odaklanın ve her nefeste daha da derinleşin sol göz bebeğinizin içine doğru. Nefesler akmaya devam ederken sakin. Dikkatiniz sol gözünüzde. Gözünüzün rengine dikkat edin şimdi. Şekline bakın. Kirpiklerinize. Nasıl kirpikleriniz? Yoğun mu? Seyrek mi? Üst kirpikler nasıl? Alt kirpikler nasıl? Sol kaşına doğru getir dikkatini. Şeklini fark et. Rengini fark et. Yoğunluğunu fark et. Dikkatini yavaşça sağ gözüne getir. İlk defa bakıyormuşsun gibi bak. Şekline bak. Rengine bak. Kirpiklerine bak. Üst kirpikler, alt kirpikler. Sağ kaşına doğru getir şimdi dikkatini. Rengine, yoğunluğuna, şekline bir bak. Şimdi her iki gözüne de bak. Ve merhaba der misin kendine? Gülümseme mi o? Dikkatini dudaklarına getir o zaman şimdi. Dudaklarına bir bak. Şekline bak, rengine. Hala gülümsüyor musun? İyi, devam. Burnuna getir dikkatini. İyice incele bir bak bakalım şekli nasıl. Burun deliklerine getir dikkatini. Ve bir sonraki aldığın nefesin burun deliklerinden nasıl girdiğine bir bak. Ve nefes burnundan boşalırken takip et nefesi. Serin havanın burun deliklerinden girişini ve çıkarken ılık havanın burun deliklerinden çıkışını takip et.
Dikkatini çenene getir şimdi. Şimdi yanaklarına, şimdi kulaklarına, şimdi alnına, iki kaşın arasına, saç diplerine doğru ve saçlarına. Ve şimdi yüzüne bir bütün olarak bakmaya çalış. Bir kez daha merhaba der misin kendine? Merhaba. Biraz kalalım burada. Nefesleri tutmadığından emin ol. Nefesler doğal akışta. Ve tam da burada. Kendinle göz gözeyken hatırla ki kendini sevmek hayatta yapabileceğin en önemli şeylerden biri. Ayna çalışması ile hayatınızın en önemli ilişkisini gözden geçirip bir daha hiç sarsılmamak üzere onu sağlamlaştıracağız. Kendinizle olan ilişkinizi. Hepimizin içinde bizi seven, destekleyen ve en yüksek hayrımıza çalışan evrensel güç ile bağlantılı bir tarafımız var. Büyümek ve gelişmek için, değişmek için, şu an bakmakta olduğunuz gözlerinizin içinde yatan o gücü hatırlayın şimdi. Ve gözlerinizden bedeninizin etrafına doğru yayılmakta olan sevgiyi hissedin şimdi. Kendinizin her zaman mutlu, sağlıklı, neşeli, huzurlu, tam ve bütün olduğunuzu hatırlayın. Sevginin kaynağının kendiniz olduğunu hatırlayın. Ve tam da şimdi sevgi kalp merkezinizden spiral şeklinde dönmeye başladı. Hisset, döne döne kalbinden büyümeye başladı. Döndükçe bu spiralin yeşil renkte olduğunu fark et. Ve dönen yeşil sevgi spirali gittikçe bedeninden taşmaya başladı. Pırıl pırıl, ışıl ışıl genişliyor bedeninden dışarıya doğru. İzin ver şimdi nefeslerinle soluna doğru genişliyor. Şimdi sağ tarafına doğru genişliyor.
Şimdi yukarıya doğru genişliyor. İzin ver ve hisset. Şimdi aşağıya doğru genişliyor. İzin ver. Nefesler akıyor. Gözlerine bakmaya devam et. Sevgi ışıltıları kalp merkezinden dört bir tarafına doğru genişleyip yayıldıkça kalbindeki sevgiyi daha sıcak hissediyorsun şimdi. Ben sevginin ta kendisiyim. Hisset. Kalp bölgende bir ısınma başlamış olabilir. Hisset. Kendimi seviyorum. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Hatalarımla, başarılarımla, doğrularımla, yanlışlarımla, eksilerimle, artılarımla, kendimi olduğum halimle, her halimle seviyorum. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Söylemek istediğiniz başka ne varsa kendinize söyleyebilirsiniz. İkinci günde görüşmek üzere.